Merhaba, bugün sizlere çok önemli bir kitaptan edindiğim izlenimleri kısa bir özet halinde sunmak istiyorum. Kitabın ismi Doğu'nun Devleti, Batı'nın Cumhuriyeti, yazarı da Mehmet Ali Kılıçbay. Nasıl Sapiens kitabı insan türüne dair her şeyi genel olarak açıklıyorsa, bu kitap da Türk halkına dair her şeyi genel olarak sunmakta. Osmanlı kültürü olarak sunulan çerçeve aslında başkentin belirli bir kesiminin yaşama biçiminden ibaretti. Eski Türkçe Osmanlı'nın Anglo-Saksoncası, Farsça Yunancası, Arapça da Latincesidir. Bugünkü dilimiz Osmanlı'nın sayesinde ayakta kalabilmiştir. Osmanlılar eğer isteselerdi fethettikleri tüm bölgelerin halklarını hem Müslüman yaparlar hem de Türkçe konuşmak zorunda bırakabilirlerdi. Ancak çok uluslu bir imparatorluk içinde farklı etnik ve dinsel grupları birbirine karşı dengeleyici unsurlar halinde tutmak isteyen Osmanlı yönetimi bu yola asla başvurmamıştır. Eğer dünyada köylü hareketleri incelenecek olursa toprakları olmayanlardan herhangi bir hareket gelmediği görülecektir. Açlık ve sefalet kesinlikle devrimci bir ortam yaratamaz. Sıkıntılarıyla fazlasıyla ilgili insanların çok daha yumuşak başlı olduklarını tarihsel deney kanıtlamaktadır. Zaten bin yedi yüz seksen dokuzun anlamı da zengin bir ülkede meydana gelmesidir. on sekizinci yüzyıl Fransa'sı zengindir. Batı'da feodalite yerelliği olabilecek son sınırına kadar götürmüştür. Bundan dolayı Fransa kralları Fransa'yı oluşturma mücadeleleri esnasında bireylerin özgürleşmelerine, yani serflikten çıkmalarına büyük bir önem vermişlerdir. Bunun nedeni özgürlük aşkı olmayıp serfleri senyörün etkisinden kurtararak vergi mükellefi haline getirme konusundaki reel politiktir. İnsanın özgürleşmesi ve cemaat cenderesinden kurtulması Rönesans döneminde meydana gelmiştir. Avrupa'da önce aristokratların devrimi olan Rönesans ve reform, sonra burjuvaların devrimi olan Fransız İhtilali yaşanmıştır. Doğu'yla kıyaslarsak Batı'da hak, Osmanlı'da imtiyaz ve lütuf vardır. Bireyselleşmeden kolektifleşmenin mümkün olmadığı gerçeği ülkemizde ne yazık ki ıskalandığı için siyasal taleplerin tümü Cumhuriyetin gelişmesine değil de devleti ele geçirmeye, yani padişah olmaya yönelmektedir. Milletin vekili olarak seçilenlerin milletin kralı haline geldiği, özgürlüğün yalnızca devleti yönetenler için var olduğu, devlet sanatçısı gibi ünvanların verildiği bir ülkede Doğu geleneğinden kopulduğunu savunmak için henüz çok erkendir. İnsanlarımızın büyük bir çoğunluğu bir şeyin adına sahip olmanın onun aslına da sahip olmak için yeterli olduğunu düşünmekte, içerikleri ıskalamaktadırlar. Oysa her içerik tarih demektir ve içerikler ıskalandığında tarih de kaçınılmaz olarak ıskalanmış olmaktadır. Bugün size Doğu'nun Devleti, Batı'nın Cumhuriyeti isimli kitabı tanıttım. Mehmet Ali Kılıçbay'ın bu kitabını lütfen okuyun. İzlediğiniz için teşekkürler.
S O B S O.
Say the